Sevgili seyircilerim merhaba. Sektöre Yön Verenler programından hepinize sevgiler, saygılar. Efendim kariyer çok önemli, çalışmak çok önemli biliyorsunuz günümüzde. Artık günümüzde bir değil, iki, üç işte birden çalışılıyor. Ama bir yandan da iş bulmak çok kolay değil. Ve iş aradığımızda görüştüklerimiz bize hemen diyorlar ki bir C V gönderin. C V mi? C V de ne? İşte özgeçmişiniz. E olur da ne yazacağım ben bu C V'ye? Neler anlatmam lazım? Nasıl etkileyici olabilirim? Nasıl profesyonel olabilirim? Amatörsem nasıl dengeleyebilirim her şeyi? İşte bunların cevapları var. Programın konuğu bugün efendim kariyer danışmanı Esra Kemer Tülü. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Ne güzel, siz C V'ler hazırlıyorsunuz öyle mi?
Evet, evet, evet. E, pro- e tabii profesyonellerin bir nevi işlerini kolaylaştırıyoruz.
Böylece işleri kolaylaştırıyorsunuz.
Onlara üçüncü göz oluyoruz. Farklı bir bakış açısıyla, insan kaynakları uzmanı gözüyle C V'lerini yazıyoruz. E, böylelikle iş ararlarken de onlara daha kolay kendilerini ifade etmelerini, e, kendi işlerini nasıl, kendilerini nasıl ifade edeceklerini anlatıyoruz. Bir nevi evet işlerini kolaylaştırıyoruz. Destek hizmet sunuyoruz onlara.
Çok güzel. Profesyonellerin dediniz, amatörlerin.
Evet.
Yani ilk defa işe girecek olan biri için de C V hazırlıyor musunuz?
Tabii tabii tabii. Onları da ben genel anlamda profesyonel diye ifade ettim ama evet yeni işe, yeni okuldan mezun olmuş arkadaşlarımız ya da staj için başvuru yapacak öğrenci arkadaşlarımızın ya da iş değiştirmek isteyen ya da kendi şirketlerinde terfi etmek için bu C V'yi kullanacak kişilerin ya da herhangi bir S T K'da çalışmak ya da herhangi bir projede çalışmak için kendilerini tanıtmak isteyen, e, uzmanlara, profesyonellere bu anlamda da destek veriyoruz, evet.
Evet. Güzel. C V ne demek? C V nece, hangi dilde kullanılıyor?
E, Latince aslında ama C V'yi özgeçmiş olarak hani Türkçe'de ifade edersek özgeçmiş, e, kişilerin, profesyonelin bilgi becerisini aktardığı, geçmiş iş deneyimlerini, görevlerini, e, özelliklerini, yetkinliklerini anlattığı ve özgeleceğine dair, e, ipuçları verdiği bir doküman, bir belge, bir tanıtım aracı, pazarlama aracı diyebiliriz özgeçmiş C V için.
Kaç sayfa olmalı?
İki sayfa yeterli maksimum ama tabii bu biraz, e, profesyonelin yaptığı işe göre de değişkenlik gösterebiliyor. Ben yirmi sayfalık C V de gördüm.
yirmi sayfa.
yirmi sayfa, evet, yirmi sayfa, hiç, e, onu iki sayfaya düşürdüm. E, elli sayfalık akademisyenlerin C V'si de var. Bu normal, otuz elli arasında değişkenlik gösterebiliyor ama ortalama iki sayfa idealdir.
Şimdi profesyonel C V diyoruz, amatör C V de var dedim. Siz onu da profesyonelin içine soktunuz ama yine de profesyonel C V bir fark yaratır. Ayrıca belki de profesyonel demek isterken şunu mu demek istediniz? Kişinin kendi hazırladığından farklı bir C V.
Evet. Evet, çünkü biz İ K uzmanı gözlerek, ben insan kaynakların, e, süreçlerinde ge-, çalıştım.
Şimdi işe alım uzmanı arkadaşlar C V tarama yaparken farklı bir gözle bakıyorlar. Aradıkları bazı nitelikler var. Şimdi bireylerin kendi hazırladıkları C V'lerde bazen gözden kaçırabiliyorlar hazırladıklarında. Yani ben bu işi yaptım ama her, her zaman yaptığım iş dediği aslında C V'nin temel noktası olabiliyor.
Aslında mütevazı davranıyorlar belki.
Bazen.
Aslında toplumumuzda şöyle bir şey var mı? Ee, kendini övmekten çok hoşlanmıyoruz biz.
Evet. Hoşlanmıyoruz maalesef.
Ayıp sayıyoruz.
Evet, evet. Halbuki e, iş arama sürecinde başvurularımızı, C V'mizi yaparken, başvurularımızı yürütürken yaptığımız şeyleri çok abartmadan, etik kuralların dışına çıkmadan ön plana çıkarmamız lazım. Çünkü üç aşağı beş yukarı diğer e, mesleklerde, sektörlerde aynı görevi yapan kişilerin görev tanımları aynı olabilir. Farklı ufak tefek değişiklikler mutlaka vardır. Ama farkı yürüttükleri projelerle, yaptıkları işlerdeki başarılarıyla gösterecekler. Bu anlamda da çok mütevazi olmamak yararlı. E, çok da, tabii çok da abartmamak gerekli bunun yanında.
Evet. Peki siz C V'sini hazırlayacağınız kişiyle ne kadar birlikte oluyorsunuz? Çünkü onu tanımanız gerekiyor, değil mi?
Mutlaka, mutlaka.
Yani sadece onun söylediklerine itibar ederek değil, belgeler istiyor musunuz?
Değil.
Şurada çalıştım, burada çalıştım diyor.
Evet.
Referanslar istiyor musunuz?
Şimdi bir profesyonelin hiç C V'si olmayabilir. Mesela yine öğrencidir ya da yeni mezundur. Ya da çalışma hayatına devam etmiş, belirli bir yol kat etmiş bir profesyonel de olabilir. Eğer yeni mezunsa, öğrenciyse zaten artık genelde herkesin bir şekilde bir C V'si var. Var olanı istiyorum. Yoksa da bir kere oturup bir konuşmayı gerçekleştiriyoruz yaklaşık bir saat kadar. Kendisinden bahsediyor, profesyonel kimliğinden bahsediyor. Aslında öğrencilerin de kendini anlatacak çok şeyi var. Öğrencilik de bir meslek, öğrencilik de bir kariyer sonuçta.
Tabii.
Kariyerin en başı.
Tabii.
İyi bir öğrenci miydiniz? Takım çalışmasında nasıldınız? Araştırmacı mıydınız? İşte sosyal kimliğiniz nasıldı? E, kulüplerde çalıştınız mı gibi sorularla biraz onları derine, derinine iniyorum. Onları çözmeye çalışıyorum.
Bravo.
Çünkü arkadaşlar da kulüpteydim ama işte genel sekreterlik yaptım diyor. Peki diyorum ne yaptım? Bu da bir iş. Kariyerin ilk adımı, gerçek iş hayatında da genel sekreter olduğunda birkaç tık daha fazla iş yapacak aslında ya da farklı, daha kapsamlı, sorumluluğun daha fazla olduğu işler yapacak. Onları öğreniyorum bu tip sorularla. E nasıl?
Aslında burada bir parantez açmak istiyorum.
Hı.
Çünkü günümüzde artık bir okuldan mezun olunuyor belki ama e, bu okula dair iş bulmak çok zor.
Çok zor.
Ve size gelen kişilerde eminim ki mezun olmuş olduğu okulun çok dışında bir iş e, arayışı içinde mecburen. Yani boş olan yere girmek gibi bir şey var artık.
Evet. Var.
Onlar için nasıl bir tavsiyede bulunuyorsunuz? Yani okul farklı, gireceği iş farklı.
Ar- Zorluyor ama şöyle aslında işin temelinde, her ikisinde temelinde yetkinlikler var.
Bu sizi zorluyor.
Yani mesela araştırmacı kimliği ön plandaysa, yaratıcı tarafı, yaratıcılık yetkinliği, problem çözme yetkinliği, yani hangi yetkinliği üst düzeydeyse o düzeye, o yetkinliğe dair işler önerebiliyorum.
Hmm, siz ayrıca iş öneriyorsunuz.
Önerebiliyorum. Yani şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Onun kişinin S W O T'unu yapıyoruz. S W O T analiziyle de güçlü yanlarını keşfediyoruz. Zayıf yanlarını keşfediyoruz ve güçlü yanlarını keşfettikten sonra ne işler yapabileceğini öneriyoruz. Yani birebir meslek e, tavsiye etmiyorum ama en azından kişinin kendisinde bir farkındalık yaratıp hangi yönlerinin kuvvetli olduğunu ve bu kuvvetli yönleri nerelerde kullanabileceğini anlatıyoruz. E, eğer profesyonelin C V'si varsa, hani e, sorunuzun gelirsem, sorunuza gelirsem, şimdi e, mutlaka artık herkesin C V'si var.
Hı hı.
E, bir kere C V'yi mutlaka görmek istiyorum. E, C V nasıl? Bazen öyle C V'ler geliyor ki gayet güzel C V'm var diyor. Peki gönderin bir bakayım ihtiyacı var mı diyorum. Çünkü ihtiyacı olup olmadığını bilmeden, nasıl yönlendireceğimi bilmeden kişiyle görüşemiyorum. Çok beğendiği C V bile bazen boş olabiliyor. Projede çalış. Ne yaptınız diyorum projede? Çay mı taşıdınız?
Hı hı hı.
Ee, sekreterlik mi yaptınız? Ekip lideri miydiniz? Sizin bunu anlatmanız lazım. Çünkü sadece projeye katıldığını belirtmekle kişinin o projedeki yeri, görevi, sorumlulukları anlatılmıyor. Bu anlamda mutlaka profesyonel ya da öğrenci olsun yeniden yazma işlemi yapıyorsam minimum bir saatlik bir görüşme yapıyorum. C V'yi yazdıktan sonra kişiye kendisine gönderiyorum. Akabinde tekrar gerekirse üzerinden geçip sohbet edip düzeltmeleri yapmak adına bir saat daha bir görüşme gerçekleştiriyoruz. Son halini almış oluyor C V'nin kariyer hedefi doğrultusunda tabii.
Hmm. Yani böylece iki saatlik, değil mi?
Evet, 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 görüşmeyle, evet, evet, evet.
Maksimum iki saat yetiyor C V hazırlamanız için. Çok çabuk da hazırlıyorsunuz.
Evet.
Tabii burada dili doğru kullanmak gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka,
Bu anlamda iyi bir yazım onu dikte etmek lazım elbette ki.
mutlaka.